Gümüş Evler 2'den herkese saygı ve selamlarımızla. Evet, 2010 yılında bu serüvenin başladığı Gümüş Evler 2'deyiz. Şöyle bir baktığınızda 2010 yılından bu yana 10 yıl boyunca aktif olarak kullanılan bir projeden, yaptığımız projeden sizlere seslenmek istiyorum. Havuzumuz, güneşlenme teraslarımız, artık burada da yaz hazırlığımız devam ediyor. Şöyle bir baktığınız zaman Gümüş Evler 10 yıldır kullanılan bir proje olmasına rağmen yaptığımız iş ortada, pırıl pırıl bir projeden sizlere keyifle seslenme şansını da bulabiliyorum. Yerdeki tik ağacından havuzun etrafı, güneşlenme terasları. Evet, sahte cennet diye boşuna demiyoruz. Gerçekten keyifle 5 yıldızlı bir tatil köyü konforunda kalabileceğiniz süs havuzları, şelaleler, su akarken bu şelalenin içinden geçip keyifli bir yolculukta gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şöyle bir baktığınızda gerçekten Gümüş Evler ailesinin ilk projesi ve Didim'de huzurun adresi diye sizlere boşuna demiyorum. Kendi gözünüzle de aktif olarak görüyorsunuz.
Evet, Gümüş Evler 2'den herkese kucak dolusu saygı ve selamlarımızla.